Bir giriş yapmamız lazım.
Gelin gelin.
Yeah, okay.
No.
Okay.
Ready, herkes ready desin. Oraya Chat'e yarrak yazan kim amına koyayım?
Ready.
Ha?
Ben yazmadım.
<laughs> Valla ben de yazmadım.
Oğlum niye yarrak yazıyorsunuz? Ahmet ready desene.
Bir dakika oğlum, bir dakika. Şunun yayını kapatacağım.
Ahmet ready de Ahmet.
Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. <laughs> Oyunun demosu çıkmış.
<laughs>
Demosunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
3 kişiyiz.
Demo.
Ciyosa.
Evet benim.
<laughs> <laughs> Ve 4 <laughs> ve 4 nalı bir okumanız lazım ama.
<laughs> De 4 dala koşarım var. <laughs>
<laughs> Bir düzgün okumanız lazım 4 nalı.
Aynen. 4 dala. Ona dikkat edin.
<laughs> 4 nala. İsmi kısaltmak için yaptık biz böyle bir şey.
Aynen. Yoksa kötü bir amacımız yok.
Anala koştum falan yok yani.
<laughs>
Anal asla. <laughs> Size loading mi lan? Ekran dondu böyle amına.
Hala loading.
Evet. Hala ekran loading.
Bende de.
Shit.
Aa geldi.
Şu an bir şeyler açılıyor herhalde.
Ses gitti bende. Açıldı bende.
Bende ses...
Aa geldi.
Aa bende de açıldı.
Aa geldi.
Oo hadi hadi onu izleyelim.
Demek ki eski model bilgisayar olan insan oyunu açınca öyle oluyor.
Demek ki Gio aynen. Aynen.
Alakası yok kardeşim, ben oynadım, siz oynayamadınız.
Ben hikayeli mi izliyoruz? ESC yapmıyorum.
Hikaye izleyelim ya.
Hikaye izleyelim.
Hikayeli.
Ben izlemedim.
Kayıttayım zaten. Hadi bakalım.
Oğlum ne oluyor lan? Allah. Pusuyor benim adam.
Nereye geldik birader?
Ne kustu?
Pioneer!
Ben kişi
Akşamdan kalma.
Wake up!
Pioneer.
Yender.
Come on!
Aman abim Hindistanlı şey koymuşlar oraya İngilizce konuş.
Pioneer. Aa kıyafet mi giyeceğim?
Bilmiyormuş gibi yap.
Aa oha.
Oh my god. Şapka mapka var.
Oha lan ceket var amına koyayım.
Bunlar son teknoloji. Eldiven de takmış yarım parmak eldivenleri.
<laughs> Merhaba beyler, neredesiniz lan?
There you are. Rise and shine. No time to explain. Grab that ERP over there.
Aha aldım bunu.
Oğlum neredesiniz?
Great.
Alo.
Now, you have many questions, I'm
Kapıyı açtım ben. Sen neredesin?
Ben de açtım.
sure. Anything you think to ask, I'll probably tell you on my own.
Dur bekle. Odanın içini inceleyeyim mi?
If it's important, that is. If it's not, why ask? We don't have time for empty questions anyway. My name is Anna, to answer your first one.
Ablacım ne çok konuştum be.
And I need your help.
Ben kapıyı açtım. Aha gördüm burada biri var.
Lan! Hey! Ekip toplandı. Ahmet niye konuşmuyor? Aa bu benim, zıplıyorum. Bu benim.
Ben de zıplıyorum. Ben zıplamayan, zıplamayan Ahmet.
Tamam Sezgin yeşil. Sezgin yeşil. Ahmet zıplasana. Ahmet niye konuşmuyor?
Ahmet'in sesi niye gitti?
Ahmet konuşmuyor.
Ahmet oyuna erişmek için her şeyi feda etti. <laughs>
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 Hadi gelin.
Dur lan şey
<laughs>
Sesim gelmiyor mu harbiden?
şu an geliyor.
Ha şimdi geliyor, şimdi geliyor.
Oğlum çıldırtmayın beni ya.
<laughs>
Aa, beni çıldırtmayın.
Az önce gelmiyordu. Az önce gelmiyordu. Allah!
Ya internette kaynaklı. Büyük ihtimalle yükleme yaptı ya.
Lan onu kim bastı? Oğlum gaz atıyor.
Tam bastım.
Hayır.
I thought the security system would be done.
Hayır.
Kaç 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 kaç.
An honest mistake, I swear.
Kaçışımız yok.
Kaç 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 kaç.
Öleceğiz.
Don't worry, I'll see you on the other side.
Hayır.
Keycard.
Oğlum oyun da bu tarafa diyor. Abo! Gaz attı, gaz attı.
Keycard.
Gir.
Oğlum kim bastı ona? Keycard arayacağız. Hayır ölüyorum. Hayır.
Ağzıma sıçtım.
Öldüm ben, bulmuştum. Bir daha bir daha bir daha ben buldum neresi olduğunu.
Amına koyayım kim bastı o kapıya ya?
<laughs> Game over. <laughs> Ben buldum. Ben game over yaptım birader.
Ahmet bastı.
Ready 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 ready.
Ready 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 ready.
Ahmet bastı.
Ahmet niye basıyorsun abi?
Ben basmadım. Ben basmadım birader. Haksızlık yapmayın.
Kim o kapıya basmış benim yarrağımı yesin.
Hey hey oh, oh.
Oho hocam ne diyor bu?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, oyun tanıtımımız bu kadardı. Yeter.
Evet yeter bu kadar.
<laughs>
Anna,
Aç kapımı sus.
calculations were correct.
Kapımı konuşma.
You should have retained your memory. You know what to do. Good. Come now, time is of the essence.
Neredesiniz oğlum, hadi gelin.
Merhaba.
It's dangerous to go alone.
Kart neredeydi Ahmet?
Second door on the right.
Gel gel, kart değil gel.
You can disable the security system there.
Karttan geçmeyecekmişiz oğlum.
After that, check the storage room.
Şuradan geçecekmişiz.
The bus driver should have left some weapons there.
Nasıl la? Açılıyor mu orası? Aa.
Evet.
<laughs> Yürüyüşe bak lan.
<laughs> Bir yürüsenize, bir yürüsenize.
Yürüyorum bak.
Yürü bakayım. V'ye bas. V.
B mi? Aa.
V. Heh.
Lan burada biri ölmüş.
Bus driver's dead?
Adama ne olmuş lan?
But
Oğlum oturdu koltuk da güzelmiş ha. Şeye baksana.
how can...
Vallahi var ya.
Oh, man.
Eski model ama iyi. Aa pil var lan.
That explains why the security system was still armed.
Aa pil alabiliyoruz.
Getir, al al al. Al ne varsa al. Oğlum sen yere bir şey atmışsın.
Aa, aa ceyran çarptı bana.
Want something done right?
Ben bir şey yapmadım.
Pull that lever there. Ouch.
Çekil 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 çekil, elektrikçi benim.
Oh, come on.
Aa kart buldum lan.
It's just
Bak güvenlik kartını al masadan diyor.
Aynen ben aldım. Şimdi buradan şeylere bakıyorum.
Aldım ben de aldım.
Defter ve pillerin ne işe yaradığını anlatıyor burada. J'ye bas, evet.
Aa gel gel, bura açıldı gel. Şş, bura açılmış gel.
Gel gel Ahmet.
O haritaya bassanıza Z'den görebiliyorsunuz. Abo map'e bak. Map kocaman kanki.
Nerede lan Z mi? Aa oha lan şehir var oğlum burada.
Allah çarpsın biz.
Ananı avradını.
Bu taraf mı açıldı? Silah var. Aldım.
Aa medkit var, medkit bandaj alın.
Mermi aldım. Kanki şey alın.
Herkese bir tane oğlum.
Aa.
Ben mermileri, silahları hepsini aldım.
Ben sular alıyorum.
Aa ben de aldım. Lan bu ne? Ne güzel silah. Aa.
Namussuz hepsini aldım lan.
Oğlum bana da verin lan.
Ben de kaptım silahı.
Aç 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 aç.
Pil nerede? Pil nerede pil?
Bende pil bende, pil bende.
Yok bile.
Bekle bir dakika.
Beyler silahları hazır tutun.
Eğimi koydum. Koydum eğimi.
Lan koymayı mı gel.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Aa burada bir şey var, dur dur.
Oo.
Avradını dünyaya gel.
one of Gregor's troublemakers. But not out of his mind.
Bu kim?
Fazla sıkma, fazla sıkma.
Lootlayabiliyor muyuz?
Aynen aynen mermi boş harcamayın.
Birader lootlayamıyoruz bunu.
To Gregor, I know.
Atla.
Aa double jump diyor lan.
Did I tell you that your body is enhanced? You can do things that normal people can't.
Double jump nasıl?
Try it out.
Aa bıçakla öldürdüm piçi.
Uuu dediler.
Bıçakla öldürdüm. Bıçakla öldürdüm.
Nasıl yaptım bıçakla?
B.
<laughs> Oğlum bunları lootlayamıyoruz mu?
Neyleri? Zombileri mi?
Yes, General.
Aynen.
It's Anna.
Galiba lootlayan. İçerisi alırız ya bir şeyden.
Why are you bombing the city?
We are trying to get back any semblance of control we can.
Aa burada pil var, pil var, pil var.
Nerede nerede nerede?
The dome went up.
Aldım aldım, hepsini aldım.
We thought you were all dead.
Burada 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 burada, gel Ahmet, gel al.
Metalski's gone AWOL, and you were nowhere to be found.
Gel gel.
Any boot I send in goes MIA. Higher ups request a perimeter for a start.
Lan burada su var, yemek var. Bandaj var, gelin alın.
And in a week they... What's the situation there?
Aa, bir şey buldum.
Aa burada da var, burada da var, burada da var, gelin alın.
True, General. Some of the citizens are mindless drones and aggressive at that. They're attacking everything that moves. Oh, and I've successfully activated Project Zora.
Oğlum dikkatli olun lan. Gel gel, loot var, loot var, loot var, loot var, loot var.
Well, it's a start.
But General, you have to stop the bombardment. I can't find out what's going on if there is no city left.
Barnita, gelin burada da var.
Anna, I would if I
Bir dakika.
Gelin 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 gelin.
could. But
Alın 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 alın.
Ya da herkes bulduğunu
10 tane.
worse one.
alsın ya.
In a week, they'll drop the big one.
Herkes bulduğunu alsın kardeşim.
Burası loot alanı kanki zaten.
Listen, I'll see what I can do, but you have to hurry.
Aynen aynen, kapıştırın.
Ana sana ne sıkıyor lan öyle?
O ne lan? Kim atıyor? Aa teyze teyze silah. Lan lan lan, bomba geldi, kaçın.
Oğlum. Ananı canım gitti ya.
Oo, bandaj basacağım.
Kanka medkit var bak, F'ye basınca medkit bas.
Aynen bizde de gözüküyor.
Almost done.
O nasıl mutant
Aa.
That lever controls the gate.
lan bunlar?
Ne lan?
Open it so you can leave this place.
Elinde balta var.
Oğlum nasıl bir aim var lan bu oyunda?
Kanka ev biraz zor ya. Baltayı alabiliyorsun mu?
Allah'ım.
Yok.
Aman koyayım. Aa bu ne lan? Gelin buraya.
Press E diyor.
Aa. Bas bakayım, büyük kapı açılacak.
Aa açıldı valla.
Şurada bir yerde 21 metre yazan bir yazı vardı şurada.
Nerede yazıyor lan?
Onu ben yaptım oğlum ben.
Aa gelin lan, otobüs var. Binek. Aa siktir.
Bomba var.
Welcome, Pioneer, to your mobile base.
Gelin gelin yanıma gelin.
Or as the bus driver called it, Dome.
Bomba geliyor, bomba geliyor, bomba geliyor.
Yanıma gelin, yanıma gelin, burası safe.
Here you can craft, upgrade, and most
Oğlum
Gel Ahmet, gel Ahmet.
importantly, rest.
ne save lan?
Gel lan gel.
Oğlum nasıl geleyim?
And the best part, you can drive it around so your dome is
Buraya gel, buraya gel. Buraya gel.
Ahmet buraya.
Ne save oğlum, buraya gel.
Ahmet burası güvenli bölge.
Oğlum, oğlum gel buraya, buraya gel. Ne güveni, gel buraya. Acilen yardım edin.
Ahmet, Ahmet otobüse gel.
Otobüsüne sokayım.
Ahmet koş, otobüse koş.
Oğlum biz gidiyoruz. Ahmet'i alalım, siz gidin.
Bekle.
Beni almadın, beni almadın.
Bekle. Bekle. Bekle lan, <laughs> bekle.
Aha.
Bekle. Bekle. Bekle, bekle.
<laughs> Bas bas bas.
Amına yolunu ya.
Sıkabiliyorsun bak dışarıdan. <laughs> Lan kim bomba attı? Aa oturak ya, oh yoruldum ama.
Ananı sikeyim. Bura kapalı yol.
Ne oldu lan?
Katliam yaptım. <laughs> Bakıyorum yoksunuz. Ha burada bir şeyler yapabiliyoruz kanki.
Aha aha aha.
Ha şey
Mini station diyor zaten.
Boru üretiyor.
Mini station diyordu zaten.
Şu an boru üretebiliyorum. Aynen buradan istediğimiz her şeyi üretebiliyoruz.
aynen ben de.
Bak hemen şeyler burada.
Başka ne var?
Bezlerden ne üretiyorum? Bed. Bed ne oluyor kanki?
Yatak.
Yatak üretebiliyorum.
Pastel.
Çanta, çanta. Acilen çanta yapıyorum ben kendime bir tane.
Çanta nasıl, çanta nasıl yapılıyor?
Arkadaşlar birinize. Aynen.
Aa backpack.
Sırt çantası. Yaptım bir tane.
Ben de yaptım.
Başka da bir şey yapamıyorum.
Canı gidiyor arabanın.
Aa dur lan bir sana şey yapmadım aynen.
Leonel, see that
Sırt çantası
Şş, bir kule
tower?
var mı bende şu an?
diyor.
I have an idea.
Ne?
Ananı avradını.
Go closer to it.
Şuraya gidelim mi?
Evet. Oğlum araba çok iyi la.
Araba canı azaldı bayağı ama.
Arkadan duman atıyor zaten.
Hı. Şuna binmeyi deneyek mi?
Hadi.
Dene bakayım, biniliyor mu ona? Ona göre değişelim arabayı.
Bilmiyor.
Tamam gel.
Tamam gidelim.
Gel lan burada duralım, buraya girelim gelin.
Dur dur, o kuleye gidelim.
Aa ezildim. Yardım edin.
Salak amına.
Yardım edin. Araba çarptı. Lan beni dövüyorlar.
Geldim.
Aa aynen.
Gives med kit to the player.
Bak o itemin üstüne gidip kullanabiliyorsunuz. Karakter acıkıyor amına koyayım.
Ben karaktere bir şey verdim ama ne olduğunu ben bilmiyorum. Şu an
%100 light ammo verdim ben.
hangi susuzluk bende çok büyük yüksek var.
Suyun yok mu? Sezgin su varsa biraz bak.
Ananı sikeyim.
Aa hemşire gel.
Oğlum sağ klikle dürbün açıyormuş lan sağ klikle.
Evet.
Günaydın. <chuckles>
Bak koyayım. Aa patladı orası.
Sen öyle bak ileriden, tamam mı?
Lan çekiç alabilir.
Evet, bir şey merak ettim ve oluyormuş, haberiniz olsun. O kırmızı şeyler atışınca patlıyorlar. <laughs>
Aa orospu çocuğu.
Ya bu Sezgin.
Ben loot canavarıyım oğlum.
Ağzına <unintelligible> ya sen.
<laughs> Benim gittiğim yere gitme. <laughs> Bak gel.
Saat 11.
Şu arabaların önünü görüyor musun?
Evet.
Bunlar depo gibi bak. Basılı tut mesela.
Aa o.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arabaları lootlayabiliyorsun.
Oğlum gelin gelin bir gelsenize bu yana. Nasıl tutladınız?
Bekle.
Ben de sana onu anlatıyordum oğlum.
Arabanın önüne geçiyorsun. Arabanın önünde işte o şarj yeri gibi bir şey var. Oraya basılı tutman lazım yani.
O. U'ya basın
Ha
Sen aldın mı bir şey?
lan.
bak mesela burada var.
Dur elleme ben alayım. Neredesin?
Bir şey yoktu içinde. Ha şu arabanın ön kısımları var ya şuralar. Onun gibi. Ama şu polis arabalarından alınıyor.
Dur bakayım.
Beyler
Ha, tamam.
Normal arabalardan alınmıyor.
O zaman ben de arkamdan sıkıyor bir tanesi.
U'ya basıp yetenek alın.
Amına koyayım ya. Bu sen değil miydin? Gel yardım et bana.
Ya oğlum oğlum oğlum. Gio Gio gel Gio.
Diyorum beyler.
Gio gel.
Teyzeyi vurun, teyzeyi vurun.
Siz öldünüz mü lan?
Gio ölmedim.
Ben bayıldım, ben bayıldım.
Ben öleceğim az kaldı.
Oğlum durun.
Kaçıyorum. Şu an kaçıyorum.
Ahmet.
İki tane hem de.
Gio arkanda koşuyor. Arkanda geliyor, arkanda geliyor. Bak orada. Durağın orada şu an.
Holy shit bro, kim lan sıkan? Sikerim ben az daha.
Gel beni de kaldır.
Oğlum onu satayım.
Kaldırıyorum. Diyorum sizi.
Dayı şey
Cio'yu bayılttılar. Sen beni kaldır, ben onun içinden gideceğim şimdi.
Bak bakayım adamım.
mermim yok ki sıkayım onlara.
Bende var.
Kurtaracağım. Hungry diyor karakter aç.
Benim buraya doğru geliyorlar oğlum. Bacağı koptu bunun. Beni kaldırın.
Diyorum.
Ne olursunuz, ne olur.
Koş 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 koş.
Tamam bebeğim. Karakter açmış lan, o yüzden yük yemiyormuş.
Ha dümdüz yana yürüyor. Ananı avradını sikeyim, gelmiş bu.
Hayır.
Ya abi şunu vursanıza ya.
Oğlum mermi bitti, mermi bitti.
Yürüyün şu otobüse ya.
<laughs>
Oğlum biz bu kadar uzak atmadık lan otobüsü.
Çok yürüdük biz ya.
Lan geliyor geliyor Ahmet arkanda. Oh, bilemedim o.
Mermim yok oğlum ya. Bana şuraya mermi falan atamıyorsunuz mu ya?
Oğlum bir sürü şey düştü. Bunlar kullanılmıyor mu?
Şurada ya da.
Seni kovalıyor Ahmet. Seni kovalıyor. Arkanda arkanda.
Aa! Lan bu bizim otobüs değil.
Sikeyim, silahlı da geldi.
Burada burada burada.
Sen yanlış yere gidiyorsun. Cio.
Orayı kim işaretledi amına koyayım?
Aa mermi gibi şeyler buldum. Ananı sikeyim, bayıldım.
Hayır yine.
Oğlum bir canım vardı zaten. Öleceğim.
Kanka peşinde artık yaratık.
Kanki arabayı patlatacaklar.
Sikim geldiler. Kaç.
Arabadan mermi alabiliyormuşuz.
Aç, öldüm ben.
Bekle, kaçmayacağım. Ananı sikeyim, ben de bayıldım.
Hayır.
Son bir mermisi kalmıştı.
Ahmet. Ahmet son oldu bu sensin Ahmet.
Ahmet başımda 3 kişiler Ahmet.
Ahmet bize yardım et. Ahmet'i şişliyorlar.
<laughs> Ahmet de öldü amına koyayım.
Aha, Ahmet'i şişlediler. <laughs>
Ölürken aldım lan onu. Ölürken aldım lan onu.
Ah be abi.
<laughs> Kanki
Oğlum oyun zormuş.
Game over.
oyun zor ama güzelmiş ama.